Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün değişik bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Son zamanlarda evdeyiz biliyorsunuz virüs nedeniyle. Oğlum Ömer Talha'ya etkinlik kitabı yaptım arkadaşlar. Tam on altı sayfalık bir etkinlik kitabı. Ee, ve çok eğitici. Elinizde malzemeniz varsa arkadaşlar belki sizin de işinize yarar, belki siz de yaparsınız diye bu videoyu paylaşmak istedim sizinle. Keçe etkinlik kitabı arkadaşlar, her sayfası birbirleriyle uyum içerisinde. Örneğin bir sayfasıyla oynayıp iş bitmiyor. Ee, örneğin şöyle hemen örnek göstereyim. Şurada balık yakalama oyunu var arkadaşlar. Buradaki balıkları mıknatıslı şu oltayla balıkları yakalıyorsunuz. Bu ayrı bir oyun. Bunu yakaladıktan sonra tuttuğunuz balığı şöyle hemen göstereyim. Şu bölümde, şuradaki tencerede balığı pişirip daha sonra şurada tabak, çatal bölümünde yeme oyunuyla devam ettirebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani sadece hani tek bir oyunla bitmiyor ve gerçekten o kadar çok oyalıyor ki çocukları. Yani eğer vaktiniz ve elinizde malzemeniz varsa muhakkak yapmanızı tavsiye ederim. Ve seviyorsanız tabii ki. Herkesin hani, e, uğraşmayı sevmeyebilir. Şimdi sizlerle çok severek yaptığım etkinlik kitabını paylaşacağım arkadaşlar. Umarım keyifle izlersiniz.
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Skip to my loo, my darling.
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Skip to my loo, my darling.
Loo, loo.
A tisket, a tasket, a green and yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it, dropped it, I dropped.